Arkadaşlar merhaba, biz Yusuf, Kerem ve Minel'le balıkları ziyarete geldik. Minel, Kerem elini tutar mısın ablası? Aferin size. Burada çok güzel ve çok değişik balıklar var. Bunları sizinle de paylaşmak istedik. Yusuf, Kerem. İniyor musunuz? Ay bakalım burada nasıl bir balıklar varmış. Yukarıda çok değişik balıklar var. Onları size çekemedik ama belki dönüşte çekebiliriz. Bakalım burada neler varmış. Burada neler varmış? Aa, bunlar yapay galiba. Aa, esas yer buradaymış. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Aa, koskocaman. Şuradaki kocaman balıkları görüyor musunuz? Yusuf, Kerem gelin bakın. Gelin bakın, burada bir sürü kocaman balıklar var. Bak Kerem, gördün mü? Kocaman balıklar var. Vay, köpek balığı. Oo! Eyvah sizi. Kerem seni yiyecek galiba köpek. Bak bir tane daha geliyor, şuna bak. Bu nasıl bir balık böyle ya? Çok değişik.
Evet, bir başlık.
Çok değişik bir balık ya. Gel. Bilmiyorum, hadi gel ileriye doğru gidelim, oradaki balıklara da bakalım. Hadi gel benimle. Gel gel. Tamam, biz geç diye yavaş yavaş dikkat et anneciğim.
Eğilme eğilme, eğiliyor.
Gel gel. Hadi gel anneciğim gel. Hadi gel geçelim. Gel ileriye doğru git bakalım ileride nasıl bir balıklar varmış. Gel, biraz karıştık orada birbirimize ama. Vay, burası nasıl bir yer burası? Aa, köpek balığı buradaymış. Vay, şuraya bakın arkadaşlar. Ay, kalkan balığı mı o, ne o? Ay, şunlara bakın, şunlara, çok güzel. Bak bak gel bak. Kedi bak, şunu gördün mü nasıl uçarak gidiyor sanki Kerem. Tamam şuna bak, gel bak, uçuyor sanki. Oo, merhaba. Merhaba. Köpüş balığı mı var?
Hayır.
Nerede?
Balık var şurada.
Nerede? Aa, uyuyor galiba Kerem, o uykusu gelmiş. Bak yatmış oraya. Kerem uyumuş galiba o.
Hayır.
Köpek balığı nerede? Ay şuna bakar mısın? Şu nasıl bir... Koskocaman. Ay. Bakalım burada Ay, çok güzel balıklar var. Değişik değişik balıklar var arkadaşlar. Bakalım burada nasıl balıklar varmış. Vay, şunun güzelliğine bakar mısınız?
Göremedik.
Gördünüz mü? Güzeller mi? Vatos gördüm. Çok güzel. Yusuf nasıl? Köpek balığını gördün mü anneciğim?
Gördüm gördüm, burada daha da güzeli var.
Hangisi?
Bak geçi
Çık, oraya mı girdi? Oraya mı saklandı?
Orada ne yapıyor?
Ne var?
Çok güzel bir şey var. Şimdi bize orada gelsin.
Aa, kaplumbağa. Karekli karekli. Ay şuna. Ay şuna bakar mısınız? Koskocaman.
Evet. Aa, video mu çekiyorsun?
Su kaplumbağası. Evet aşkım.
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyük değil mi?
Evet. Su kaplumbağasına bakar mısınız?
Arkadaşlar köpek balığını gör.
Yusuf bu senden büyük ya.
Evet ben
Senden de büyük.
değil mi?
Bak su kaplumbağası.
Arkadaşlar. Yani bu benden büyük değil mi? Beni yer mi?
Çok gürültülü, çok seni yer galiba Yusuf.
Bu beni yer mi?
Senden kocaman. Kerem oraya çıkmıyoruz. Oraya çıkmıyoruz anneciğim.
Arkadaşlar gelin.
Oraya çık.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada çok balık var.
Ay gel bakalım. Gel ileri tarafa da gidelim mi? Ay biz burada birbirimiz, burası karanlık, birbirimizi zor görüyoruz arkadaşlar ya. Gel. Bakalım. Ay şunun güzelliği. Ay bize gülümsüyor sanki. Sanki bize gülümsüyor değil mi? <laughs> Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Bak şunu gördün mü?
Ne gel?
Bak Vatos, bak şurada. Bak orada düz kuyruğunu görüyor musun balığın?
O neden orada?
Bak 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 bize geliyor Yusuf, bize geliyor.
Şu neden?
<laughs> Yusuf bize geliyor.
O neden orada duruyor?
Bak geri geliyor, gördün mü? O da galiba yem arıyor.
O ne?
O vatos balığı galiba ya.
Ne yapıyor?
Ya da kedi balığı mı? Kedi balığı mı? Ya kedi balığı ya da şey.
O ne?
Tam isimlerini bilmiyorum ben de Yusuf. Ben de çok.
Şu balığa bakın.
Hadi gel şimdi. O uyuyor, onun uykusu gelmiş. Hadi. Hadi gelin benimle şimdi. Hadi benimle gelin, diğer balıklara bakalım.
Oo, köpek balığına bakın.
Vay köpek balığı sizi yiyecek galiba bu.
Hayır yemem.
Ama bunun dişlerini çekmişler. Korkmanıza gerek yok. Bunun dişleri yokmuş galiba.
Arkadaşlar gelin. Yeni bir yol buldum. Gelin.
Yeni yol mu bulmuş? Arkadaşlar Yusuf yeni bir yol bulmuş. Oraya bakacağız şimdi. Ama beni bekler misiniz? Çocuklar beni de bekleyin. Bunların peşine koşturmak gerçekten yorucu bir şey. Orada neler var? Aa, orada minik balıklar var ama.
Geliyoruz.
Girebiliyor musunuz içine? Hadi bir girin bakalım.
İçine bir şey ben de.
Ama orada ama sırayla sırayla. Bence hep beraber girsinler. Kerem merhaba. <laughs> Merhaba Kerem.
Ben de geleceğim.
Bir bakalım nereden çekiyor? Aa buradan daha güzel görüyorum sizi. Bana el sallayın bakalım. Havuz suyun içine girdi Kerem'le Yusuf. Siz suyun içine mi girdiniz? Merhaba. Küçük balıklar. Ne? Duyamıyorum seni. Seni duyamıyorum. Bakayım. Hadi gelin şimdi Minel de gelsin. Hadi çıkın, Minel de gelsin. Şimdi çıkın oradan. Bak burada da var bir tane.
Burada nerede balık var?
Bak bu küçükmüş bak burada. Ay bak yılan balığı mı bu? Bak dilini çıkarmış. Bu nasıl bir balık böyle ya?
Bu ne lan?
Yılan balığı. Aa bunların içine girmişler.
Bunlar ne?
Çömleklerin içine girmiş bunlar.
Bunlar ne?
İçinde yaşıyorlar. Bunlar yılan balığı gibi. Vay koskocaman. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl büyük. Nasıl bir büyük balık. Gelin bakalım buraya. Merhaba küçük balık. Seni yemiyorlar mı burada? Bunu yememişler arkadaşlar. Gelin bakalım buraya doğru gidelim.
Yılan mı? Bakın arkadaşlar, yılan.
Aa, evet galiba oymuş.
Yılan.
Hadi gelin. Aa gel bak küçük karakterler var burada. Gel gel Yusuf gel. Bak bunları gördün mü? Küçük kaplumbağaları. Ya çok tatlılar. Küçük karette karette misiniz siz?
Ya kara kaplumbağa.
Siz kaplumbağası mısınız?
Ama karaya çıkamıyorlar kara.
Evet. Evet onlar yüzebiliyor. Çok güzeller değil mi?
Kaplumbağa. Pençesi var.
Ne var?
Pençesi.
Çişi mi var?
Pençesi.
Bekçisi mi var?
Pençesi.
Nerede bekçisi? Bekçisi var mı? Aa bekçisi varmış arkadaşlar.
Pençesini diyor arkadaşlar.
Öyle mi?
Pençesini.
Aa gelin bakın şuranın içine girelim. Bak şurası da çok güzel.
Nerede arkadaşlar?
Şurası. Hadi ama yavaş yavaş çok hızlı gitmeyin. Vay bir şey mi, tünele mi giriyoruz? Burası ne böyle?
Anne ben girişi buldum.
Vay ay benim başım döndü. Burası çok değişik bir şey. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Ben buldum girişi.
Vay canına. Orada ne var? Bakayım. Ay bu nasıl korkunç bir şey.
Devam ediyor. Aa, ne tatlı.
Çok güzel. Koskocaman bir yer burası arkadaşlar ya. Burası ya, boğuluruz herhalde.
Patlasa ne olur?
Ay şu. Ay inanamıyorum. Ne var? Bak kaplumbağa buraya gelmiş. Burayı sen göremedin mi? Tamam gel. Bak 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 bak.
Köpek balığına bak yine.
Gel.
Anne çok büyük şey.
Gel seni kaldırayım biraz. Uy çok ağır.
Arkadaşlar bunu da çıkarsana.
Nasıl çıkartayım Minaki?
Çıkar.
Hayır çıkmak yok, gel.
Ya oturacağım.
Gel.
Bak gördün mü Kerem? Bak.
Oha!
Oy üstümüzden geçti.
Arkadaşlar geri gidelim.
Üstümüzden geçti. Gördün mü Kerem?
Anne gidiyor.
Bak.
Anne gidiyor gidiyor.
Hadi gel bak burada da var bir sürü. Çok değişik değil mi?
Arkadaşlar gelin.
Geliyoruz.
Nilay bak, Nilay bak.
Oha köpek balığı. Oha. Gelin gelin gelin.
Bana bakın.
Hadi Sen geliyor. Geliyor.
Bak bak. Ay şuradan ay köpek.
Arkadaşlar bir şey anlatabilir miyim?
Anlatabilirsin.
Arkadaşlar bakın çok büyük.
Evet. Göremiyor musun? Senin boyun küçük ya, o yüzden göremiyorsun Kerem.
Yüz resmen.
Senin boyun küçük ya. Gel. Gel köpek balığına bak, köpek balığına.
Nilay bana poz ver, geç ortaya geç.
Gel köpek. Tamam gel köpek balığına bakalım.
Poz ver bana.
Gel. Gel buradan baktırayım seni. Gel burada bir balıklar burada Kerem, gel buradan baktırayım seni. Bak köpek balığı da geliyor.
Ne?
Gördün mü? Ay. Bak. Bak orada köpek balığı orada, köpek balığı orada.
Gidiyorlar koş.
Gördün mü? Bak geliyor bu tarafa doğru. Sana geliyor. Seni yiyecek galiba.
Göremiyorum.
Aha önüne bak, önüne bak. Önünde işte bak. Gördün mü? Bak sana geliyor.
Değil mi anne?
Hadi yetişelim onlara, koş. Hadi yetişelim onlara. Arkadaşlar şuna bakın ne kadar büyük. Ama çok tatlı. Çok güzeller. Bakalım ileriye doğru neler varmış. Bakalım bakalım. Ay çok karanlık buralar ya. Çok korkutucu. Wow, şuraya bakın.
Arkadaşlar bakın.
Vay köpek. Of ne kadar büyük bir köpek balığı.
Evet arkadaşlar
Kocaman bir köpek balığı. Benekleri var.
ben de şaşırdım şimdi.
Sen de mi şaşırdın şimdi?
Bakın top var arkada.
Nerede?
Ha!
Nerede var?
Güzel var resmen.
Tamam.
Anne ben görmedim.
Tamam gel kocaman köpek balığını yakalayalım önce.
Yusuf bekle.
Gel. Gel köpek balığını yakalayalım. Kocaman bir köpek balığı vardı burada. Ay neredeymiş bu köpek balığı?
Köpek balığı yere diyor.
Nereye gitti bu kocaman köpek balığı? Köpek balığını kaybettik arkadaşlar. Bulamıyoruz.
Köpek balığı burada.
Nerede?
Aha!
Aa oradaymış, hemen yakalayalım. <gasps> Evet, bu dişlerine bakar mısınız? Nasıl kocaman dişleri var. Koskocaman dişleri var.
Evet. Arkadaşlar! Çepiş.
Dişlerine bak, köpek balığının dişlerine bakar mısınız yalnız?
Evet arkadaşlar.
Bak burada işte aşkım.
Ben de bakmak istiyorum.
Köpek balığının dişleri var kocaman.
Anne.
Efendim anneciğim.
Arkadaşlar beni takip edin.
Tamam. Kucak gel bakalım kucak. Hadi kucak yapalım.
Hadi gel. Oha ne büyükmüş.
<laughs> Bak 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 bak.
Ben şuraya çıkacağım.
Köpek balığı sana gelebilir ama.
Aa, galiba gidiyor.
Galiba gidiyor. Neyse birazcık mola verelim arkadaşlar, yorulduk.
Hadi inelim.
Sonra yine devam ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlar. Sonra yine devam ederiz, olur mu? Biraz yorulduk, dinlenelim ama.
Hayır, birazcık daha gösterelim.
Birazcık daha mı gösterelim? O zaman ikinci videomuzda gösterelim, olur mu?
Tamam olur.
Hadi hoşçakalın yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, birazcık dinlenelim.
Evet, biraz dinleyelim, ondan sonra devam ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay. Hadi. Anne.